Üniversite okumalı mısınız? Yani eğer bu soruyu düşünüyorsanız bile bence biraz utanmalısınız. %100 hiçbir şüpheye yer bırakmayacak şekilde mutlaka okumalısınız. Yani bunun aksi bir durum söz konusu dahi olamaz. Yani şu an yaşlı olup üniversite okumuş herhangi birine sorun hangi yaş aralığına dönmek istersin diye %99.9 üniversite diyecektir. Yani hayatınızın açık ara en güzel yılları üniversite oluyor. Kesinlikle düşünmeyin bile böyle fikirler. Yani yok neymiş de işte Amerika'ya gidecekmiş, oto tamircisi olacakmış üniversite okumayıp daha çok kazanacakmış. Oldu paşam, bir sen biliyorsun zaten. Git de köpek gibi 40 yaşında gençliğin bitince nasıl pişman olacaksın? En güzel yıllarımı heba ettim, gittim üniversite okumadım, kendime mahvettim diye nasıl kendine sinirleneceksin, kendine kızacaksın ve kendini hiç affedemeyeceksin. Yani Feyyaz Yiğit'in o meşhur deyimiyle böyle fikirlerle kafanızı meşgul etmeyin. Gidin okuyun, düşünmeyin. Yani bu kadar aklı başında üniversite okuyan insan bilmiyor. Bir sen biliyorsun değil mi? Kendini böyle zeki sanıyorsun, üniversite okumayacağım diyorsun. Ben sana söyleyeyim, çok net ve yani diğer videolarımı izlersen ne kadar kibar konuştuğumu anlarsın ve böyle terimler kullandığım için kendini nasıl hissetmen gerektiği hakkında bir fikrin olur. Neymiş de hayata erken atılacakmış da işte üniversitede yıl kaybediyormuş da hayat dediğin şeyin en ortasında pastanın üstündeki çilek üniversite yılları yani. Nereye geç kalıyorsun? Dolayısıyla üniversitenin artılarını saymak için yani 1 milyon tane falan argüman var. Karşısında hiç argüman yok. O yüzden tartışmaya bile değmez. Şimdi bu videoyu izleyen aklı başında birisi olduğunu varsayıyorum. Şimdi uzun bir yol kaydı videosu atacağım. Ona bakarak ders çalış. Bunu da böyle bir motivasyon videosu falan olarak kullan. Pomodoro tekniği falan filan yapıyorsan bu videoya bakarak çalışırsın. Başlıyorum. Bir daha da bu konuda şüpheye düşme.